Denizbank 3000 TL ile 5000 TL arasında, Akbank 4200 TL ile 7000 TL arasında, QNB Finansbank 3500 TL ile 5000 TL arasında, Türkiye Finans 3000 TL ile 7500 TL arasında, Garanti BBVA 3600 TL ile 6000 TL arasında, ING Bank 4650 TL ile 7000 TL arasında, TEB 5500 TL ile 8000 TL arasında, Yapı Kredi Bankası 4600 TL ile 7000 TL arasında, Türkiye İş Bankası 5000 TL ile 7500 TL arasında emekli promosyonu ödemesi yapıyor. Emekli promosyon ödeme tutarları ile ilgili bankaların yarışı devam ederken Ziraat Bankası emekli promosyonu ödeme miktarı merak ediliyor. Müşteri çekmek için yarışan bankalar, Kasım ayı ile birlikte emekli promosyonlarına zam yaptı. Bunlardan en çok merak edilen ise Ziraat Bankası emekli promosyonu ne kadar oldu, ne zaman ödenecek ve hangi tarihte sorusunun yanıtı oldu. Emekli maaş promosyonu başvuruları devam ediyor. Peki Ziraat Bankası emekli promosyonu ne kadar? Ziraat Bankası emekli promosyon ne zaman yatacak, hangi tarihte? SGK emeklilere ödenecek en düşük promosyon tutarlarını güncelledi. Bu kapsamda emekli ve hak sahiplerinin maaşlarına göre alacakları promosyonlar şöyle: Ziraat Bankası'ndan birden fazla emekli maaş ödemesi alan müşteriler için ödenecek promosyon tutarı ise maaş tutarlarının toplamına göre hesaplanıyor.